Geçtiğimiz günlerde T R T kanalı Türküler ve Öyküler programının çekimleri için Marmaris'e gelmişti. Marmaris Kültür Merkezi'nin desteğiyle on dört gün süren çekimler sona erdi. Programın çekimlerinde ise yalnızca kırk sekiz kameraları vardı.
Bir tek beni döndürdün.
Ben de dönüyor.
Kerimoğlu ve Kamçı adlı Muğla türkülerinin dramatize edildiği program çekimlerinde Marmaris Kültür Merkezi'nde çeşitli dallarda eğitim alan Ege Demiröz, Leyla Sadak, İpek Şahin, İlkşan Akbulut, Temel Irmak, Halil Altın, Tolga Gündüz, Filiz Sadak, Türkay Çoban ve Ali Demirtaş rol aldı.
Evet, evet. Şöyle geçsene bir. Yok yok, hiçbir şey çıkarma. Tabii tabii, al al al. Rahatla.
Yönetmen Fatih Arslan bu yıl tekrar geldikleri Marmaris'te bölgenin doğasına doyamadıklarını, çekimler sırasında sağlamış olduğu katkılardan dolayı Marmaris Kültür Merkezi başta olmak üzere Halıcı Ahmet Urkay Müzesi, Yerkesik Belediye Başkanlığı ve Marmaris Kültür Merkezi oyuncuları ve konuk oyuncu olarak programlarına renk katan Genel Sanat Yönetmeni Selma Sonat'a teşekkür ederek geçen yıl Ormancı ve Köyceğiz Yolları türkülerini bu bölgede çekmiştik. Bu yıl ise Kamçı ve Kerimoğlu türkülerini hayata geçirdik. Belgeselleştirerek T R T arşivine kazandırdık. Önümüzdeki aylarda T R T Müzik kanalında yayınlanacak bu belgesel milyonlarca insana ulaşarak bölgenin eşsiz doğasında geçen ilginç öyküleriyle dünya insanlarına kültürümüzü tanıtacaktır dedi.
Türküler ve Öyküleri e, Anadolu türkülerinin hikayelerini dramatize eden, halk türkülerinin, köy türkülerinin hikayelerini dramatize eden bir dramatik belgesel. Türkülerle oynarız, türkülerle e, eğleniriz, seviniriz. Ama aslında türkülerin hepsinde e, insan e, şeyi var, hüznü var, sancı var, efendim ağıt var. Türkülerin birçoğu bildiğimiz, özellikle bir yerde duyduğumuzda arkasını hemen getireceğimiz türkülerin birçoğu insanların hançerisinden e, hüzünle fışkırmış türküler. Şimdi Kerimoğlu da böyle bir türkü. Kerimoğlu için buradayız. Kamçı için buradayız. Buraya ikinci gelişimiz. Fakat en büyük sancı yazılı kaynağa ulaşmaktaki güçlüğümüz. Ee, Türkiye'de bu türkülerle ilgili hikaye, yani bu türkülerin hikayesiyle ilgili yazılı kaynak e, oldukça kısıtlı. E, kitaplıklarda bulamıyorsunuz, kaynaklar yok, yazan çok az sayıda insan var. Halk müziğiyle ilgilenenler e, üç beş kitap yazmışlar. İnternette zaten bir bilgi kirliliği var ama e, oradan da yararlanmak zorundayız. İşte gidip yörenin büyüklerinden, kalan yaşlılarından, e, kulaktan dolma e, bugüne kadar gelen bu anonim hikayelerin e, doğruluğunu öğrenip, ki tabii yanlışlar da olabilir, e, gelecek kuşaklara biz bir e, Dramatik, filmsel kitaplık sunduk.
Halıcı Ahmet Urkay Müzesi'nde geçen çekimler sırasında Kerimoğlu ve Kamçı türkülerini canlı olarak seslendiren Ozan Atlı ve arkadaşları Şenay Tokmak, Fatih Kınalı, Selçun Sonat yaptıkları müzik ile ekip üzerinde hayranlık uyandırarak bol bol alkışlandı. yirmi yedi yıldır T R T'de kostüm aksesuar servisinde görev yapan Sezen Yücesoy, Türküler ve Öyküler programı içinde oyuncuların kostümlerini nasıl hazırladığını anlattı.
Bu programda da Türküler ve Öyküleri programında da kostümcü olarak çalışmaktayım. Kostüm ve aksesuar sorumlusu olarak çalışmaktayım. Biz Kerimoğlu'nu bu Marmara yöresinde Yerkesik'te çekiyoruz. Çektik. Onlara göre de onun işte o zamanki kıyafetleri, aksesuarları, onları kullandık. T R T'nin çok eski bir kostüm birikimi var. Türkiye'nin en büyük gardırobu, elli iki bin adet kostümümüz var. Türkiye'de bizden daha fazla kostüm deposu olan hiçbir yer yok. Aksesuarımız da öyle. kırk binin üstünde de aksesuar malzemelerimiz var.
T R T Ankara stüdyolarında makyözlük yapan Seçkin Karaçocuk ise Marmaris'te yapılan çekimlerden büyük keyif aldıklarını belirtti.
E, Türküler ve Öyküler programını çekmek için bulunuyoruz. Bütün İstanbul, Ankara karışık ekip arkadaşlarla beraber. Daha önce geldim ama on sene falan oldu. Bayağı bir değişmiş, gelişmiş. Çok hoşumuza gitti. Güneşli hava daha da hoşumuza gitti. <laughs> Güzeldi, çok keyifliydi. Memnun olduk.